Dua edilmeden önce abdest almak iyidir. Dua edilmeden önce Allah'a sığınmak iyidir. Dua edilmeden önce kıbleye yönelmek iyidir. Seccadeye oturmak. Bunlar illa şarttır demiyorum. Ama usul uygun olandır. Güzel olandır. Duada eller Allah'a açılmalıdır. Kıble tarafında. Kıbleye yönelilip eller Yüce Allah'a açılmalı. Allah'a durum arz edilmeli. Duada samimiyet, ihlas, affedilebileceğini söylemek. Duada emin olmak. Duada iyi niyetli olmak. Allah'la iyi olmak. Bir büyük zata, ben biraz sonra bu duayı okuyacağım size. Şimdi akıyor. Siz bir şöyle bir bakın duaya. Denir ki Rabiatul Adeviye'ye biri der ki Rabia Ana, büyük tasavvuf, büyük ruh insanı, muhteşem kadın. Hazreti Rabiatul Adeviye der ki biri, dua et Allah beni bağışlasın. Hazreti Rabia'nın cevabı çok manidardır ona. Döner ve dua isteyene der ki